Selam arkadaşlar, ben Erkan Erol. En sağlam düğüm serisinin bu yeni videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere lider misina kullanmanın faydalarını ve F G düğümünün bağlanma şeklini anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar, ister surf casting ile kıyıdan av yapın, ister spin ile avlanın, İp misina kullanıyorsanız mutlaka lider misina kullanmalısınız. Peki lider misina neden kullanılmalı? Bunu dört ana başlıkta toplayabiliriz. bir. İp misina suda görünür. iki. İp misinanın düğüm mukavemeti zayıftır. üç. İp misina esneme yapmadığı için ani şoklara karşı direnç gösteremez. dört. İp misina kayalık yerlerde sürtünme direnci zayıf olduğu için kopma yapar. Peki ip misinayı, e, lidere bağlarken hangi düğüm şeklini kullanıyoruz? Tabii ki dünyanın en sağlam düğüm şekli olan F G düğümü kullanıyoruz arkadaşlar. F G düğümünün yapısı sayesinde atış esnasında halkalara takılmadan sanki ip misinanın devamıymış gibi hareket ederek sürtünmeden çıkış yapar ve atış mesafenizi kısıtlamaz. Evet arkadaşlar, F G düğümü bağlama esnasında makineden gelen ip misinayı fazla gergin olmayacak şekilde dişlerimizi tutuyoruz. Lider misinayı ip misina üstüne yerleştirip öne alttan, geriye alttan, öne alttan, geriye alttan. Şu an toplam dört sarım olmuş oldu. Aynı şekilde devam ederek ben yirmi dört sarım yapıyorum arkadaşlar. yirmi dört sarımdan sonra ip misineyi bırakıyoruz.
Şimdi arkadaşlar buradaki sarımları sıklaştıracağız. Öncelikle ıslatalım ki sarımlar düzgün bir şekilde otursun ve aynı zamanda misine yanmasın. Buradaki amaç bu. Lideri dişimizle tutup sıkılaştırıyoruz. Evet, sıkılaştırma işleminden sonra lideri geri alıp bir tane kapatma düğümü yapacağız arkadaşlar. Hem lideri hem makineden gelen ip misineyi saran bir tane kapatma düğümü. Şimdi ikinci bir düğüm daha. Yine aynı şekilde. Üçüncü bir düğüm daha yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi lideri ayırıp makineden gelen ip misineye yine aynı şekilde bir tane kapatma düğümü. İkinci ve üçüncü kapatma düğümü yapıp sıkılaştırıyoruz biraz daha. Son final düğümde normal düğüme bir, iki, üç düğüm iç içe geçirip final düğüm yapacağız arkadaşlar. Evet, güzelce sıkılaştırdık. Şimdi lideri ben bir milim kadar bir boşluk bırakarak kesiyorum.
Arkasından çakmak yardımıyla bir topuz yapıyorum. Buradaki amacım düğümün mukavemetini arttırmak. Fazlalık ip, ipi de kesiyoruz arkadaşlar. Bir yarım santim kadar boşluk bırakarak. Buradaki fazlalık önemli değil. Yani zaten ip olduğu için herhangi bir takılma, sürtünme yapmaz. Rahat bir şekilde çıkar. Evet. Gördüğünüz üzere F G düğümü tamamlanmış durumda arkadaşlar. Sarımlar düzgün bir şekilde oldu, oluştu. Düğümlerimizi attık. Dünyanın en sağlam düğümü F G düğümü. Eğer e, ip misina kullanıyorsanız mutlaka F G düğümüyle lider misina bağlamalısınız. Bu şekilde atış esnasında yüzüklere takılmadan sanki ip misinenin devamı gibi dümdüz bir şekilde yüzüklere değmeden düğüm çıkacaktır. Mesafenizi kısıtlamayacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere lider misina kullanmanın faydalarından ve F G düğümünün bağlama şeklinden bahsettim. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur sizler için. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi, önerilerinizi, sorularınız varsa yorumlar kısmından bize paylaşabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.